Kahvemi yaptım, mis gibi balkonuma çıktım. Dumanı tüte tüte kahvemizi içebiliriz. Şöyle manzaramızı da gösterelim. Evleri sildim. Tozları aldık. Derileri sildik. Kuru fasulyeyi pişmeye bıraktık. Yemeğim oldu sayılır. Kendi kendine pişsin artık, işi bitti. Ne kaldı geri? Pirincime bakmadım, iyi pirinçten ne kadar var. Öyle dolmalık için aldığım pirinçten var ama ondan da pilav yapmak istemiyorum. İyi pirinçten varsa yanına biraz pilav da yapacağım. Yoksa yapmayacağım. Bakacağız bakalım. İşte böyle olduğu zaman ben balkonda içeceğim kahvelerimi. İçeride içmeyeceğim yani. Hava gölge, bulutlu böyle, güneş yok. İşte tam ben bu havayı seviyorum. Rüzgar yok, soğuk yok. İşler bitmiş, kahve var. Mis. Keyfime değecek yok yani. Ben şimdi ne düşünüyorum sizlerle de paylaşmak istiyorum. Akşam aklıma geldi. Bugün bir tarif yapmayı düşünüyorum. Olur mu olmaz mı bunu da ben ilk deneyeceğim. Tahin almıştım ben. Böyle simitleri içine koyuyorlar ya. Hoşuma gidiyor benim. Çörek yapıyorlar, tahinli çörek. Tarifine de baktım internette. Poğaça hamuru gibi tutuyorlar hep. Süt, o bu. Yani sıvı yağ, tereyağı. Aynı poğaça hamuru gibi tutup içine açıp tahinli şeker karıştırıp koyuyorlar. Ben bunu kendi çöreğime uygulasam, sodalı çöreğime nasıl olur diye düşündüm. Olur mu acaba? Çörek dedin mi bizim çöreğimiz geliyor benim aklıma. Yani biz çöreğe sodalı çörek yaparız. Karbonatlı. Onlar da tahinli çörek yazıyor. Hepsi poğaça hamurundan yapıyor. Poğaça hamurunun içine tahin katıyorlar. Yani ben kendi çöreğime uygulasam, tuz atmasam hamuruna.
Şeker katsam nasıl olur acaba? İçine zaten tahini şeker katılacak. Bence olur. Olmasa da deneyeceğim. Ben bunu taktım kafaya. Olsa da deneyeceğim, olmasa da deneyeceğim. Patlıcan köftemi yaptığım gibi bunu da belki güzel bir şey çıkar. Patlıcan köftesini de kendim ürettim ben. Patates köftesini yaptım. Patlıcanı da denedim. Patlıcan da oldu. Tahinli çöreği de kendime göre ayarlayacağım yani yapacağım. Tariflere göre değil yani. Un, maya, karbonata koyacağım. Tuz koymayacağım. Tuz yerine şeker katacağım 1-2 kaşık hamuruna da. Daha sonra içine tahinin şeker katıp açacağım. Aynı internettekiler gibi poğaça gibi açıp kıvırıyorlar. Ya da şeklini bakarım artık. Karar veririm nasıl yapacağımı. İçine çünkü katmam gerek tayinle şekeri. Akşam bayağı bir kafamı yordum ona. Nasıl yapsam diye. Şu kahve içtikten sonra kalkıp onu yapabilirim. Az bir şey deneyeceğim. Olmazsa yazık olmasın, ziyan olmasın malzemeler. Hatta borcama bile yapsam olur bence. Birkaç tane. Benim de böyle bir huyum var. Aklıma geldi mi yapacağım illa. Güvercinlere bakın. Size biraz güvercinleri de gösterelim. Az değil az değil. Şuraya bakın. Dolu. Burası güvercinlere ait. Bu ağaç da kargalara ait. Kargalar, ben diyorum onlara, konsey toplantısı yaptığı zaman buraya toplanıyorlar. Hepsi bir ağızdan ötüyor. Güvercinlerin de yeri burası çünkü burada bir kadın yem satıyor bak. Herkes ondan yem alıp güvercinleri besliyor burada. Bak. Ben de kahvemi içiyorum. Yemeğim pişiyor. Ben tabii kendime iş çıkaracağım ya, çörek yapmaya kalkacağım şimdi. Kahve bittiği gibi tahinli çöreği deneyeceğim. Güzel de olursa paylaşacağım, olmazsa da paylaşacağım ki benim gibi deneyecek olan varsa denemesin. Güzel olursa da herkes yapsın.
Çayım da ocakta. Ben çay demleyecektim ya. Nasıl yapalım? İlk önce çöreği tutalım. Hamurunu daha sonra çayı içelim. Hamur kabarırken. Çayı demlemeyeyim ben şimdi. Bak aklıma geldi. Tabii. Çörek hamuru dinlensin. Ben o arada çayımı demlerim. Yeni bir tarif oluşturabiliriz yani. Kimsede olmayan bir şey olur. Eğer benim tarifim güzel olursa eski nenelerimizin çöreğini yeniye uygulamış oluruz. Tahin koyarak. Az malzeme çok lezzet. Ben vazgeçmiyorum eskilerden. Ehe, hepsi birden uçtu. Ben burada kapatıyorum. Kahvemin de sonuna geliyor. Tahinli çörekte buluşmak üzere diyorum. Hamurumu tutmayı kalkıyorum. Yapar içerseniz size de afiyet olsun. Temizlik yaparsanız da kolay gelsin diyorum.